Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçimindeki iki litrelik kısmını önce dört eşit parçaya, sonra da her bir parçayı beş eşit parçaya bölerek ölçeklendirmiştir. Emel, içinde iki litre su bulunan şişenin suyun bir kısmını içtikten sonra şişede olan görünüm aşağıda verilmiştir. Buna göre Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir diye sorulmuş bizlere. Verilen şişeye baktığımızda her parçanın, her bölümün beş parçadan oluştuğunu görüyorum. O zaman benim şişem yirmi parçadan oluşacaktır. yirmi parçadan oluşuyor benim şişem. Ben yirmi parçanın iki litreye denk geldiğini biliyorum. Emel'in içtiği su miktarına baktığımızda sekiz parçaya denk geliyor. O zaman sekiz parçanın kaç litre suya denk geldiğini bize sormuş. yirmi parçadan sekiz parçaya düşmüş. iki litreden su miktarı da azalacağı için doğru orantı yapacağım. İçler dışlar çarpımı yirmi çarpı x eşittir iki çarpı sekiz gelecek. Buradan iki kere sekiz on altı. Her tarafı yirmiye böldüğümde x ifadesi on altı bölü yirmi olacak. Sadeleştirdiğimizde ise dört bölü beş olarak bizim karşımıza gelecek Emel'in içmiş olduğu su miktarı.